Müzayedeleri takip etmeniz gerekiyor. Köşe yazılarını bunu gerçekten takip ettiğiniz çok kıymetli. Bunun eksperlerini takip edip bir şekilde dünyadaki trendleri de takip etmeniz gerekiyor. Bunu yapmanın yanı sıra sanat eserine yaptığınız yatırımın bence kaça aldığınızdan daha önemlisi kimden aldığınız kaynağınız. Çünkü bir sanat eserinin A, en önemli kısmı orijinal olması. B, senin gibi ben çünkü gerçekten de niye oradan başladım? Bizim yaptığımız danışmanlıkta zaten kişi bize geldiğinde kendi portföy dağılımında kendisi de finansal okuryazarlığı olduğu için işte ben konservatif bir yatırımcıyım, şu anda para piyasaları artı sadece altın fonu alabilirim gibi bir genel konsepti oluyor diyelim ki. Ama şimdi finansal okuryazarlık kadar bizim sanatsal okuryazarlığımız yok. Açık söyleyeyim, bunu kabul edelim.